Herkese tekrardan selamlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'te bugün üçüncü kez birlikteyiz. iki Ağustos Cumartesi akşam Diyarbakır Altılı Ganyan düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. Önceki videolarımızda Ankara ve İzmir videolarımızda e, gündüz tahminlerine değindik. Akşam da Diyarbakır'da altı koşulu her zaman olduğu gibi bir program var. Tahminlere isterseniz hemen geçelim. Birinci koşuyla saat yirmi birde başlıyoruz. Handikap on dört bin yedi yüz metre kum pistte on atın mücadelesi. Burada favorimiz üç numara Yılan Dereli Aziz Akdemir'le, rakip olarak ise kendisine dört numara Roberto Dinamit Ferit Yardımcı. Yine sekiz numara Jolt Cold Jane Necmi Altın diyoruz. Ve son olarak da burada on numara Tahir Beyli Mehmet Emin Doğan. Son yarışını kazanmış bir Kaneko temsilcisi olarak yazdık. Sıralama üç, dört, sekiz, on şeklinde oldu. İkinci koşuya geldiğimizde ise bu yarış jandarma koşusu kısa vade altı bin yedi yüz kumda düzenleniyor. on üç atın mücadelesinde favorimiz dört numarada Başalp Ferit Yardımcı'yla e, bu pist ve mesafede en etkili isimlerden birisi zaten. E, rakip olarak bir numara Kaan Hakan Aziz Akdemir diyorum. Onun dışında dokuz numara Sararhan Mehmet Emin Doğan, yeri olanlar sürprizi on bir numaralı Hilvanlım'la İsa Yavuz'la değerlendirebilirler. İkinci koşu yani ikinci ayaktaki sıralama dört, bir, dokuz, on bir şeklinde oldu. dört, bir, dokuz, on bir. Gelelim üçüncü koşu. Handikap on dört dişilere ait üç çıkar İngilizlere bin dokuz yüz metre mesafeli bir yarışı. Burada ise önceliğimiz beş numara Çaykaralım Necmi Altın'ladır. Rakibi bir numara Aresket Levent Aptık. üç numara Monami Gol Aziz Akdemir ve yedi numara Can Aylara Mehmet Emin Doğan. Sıralama bu yarış için üçüncü koşuda beş, bir, üç, yedi. Gelelim bir sonraki yarışa. Dördüncü koşu şart on dokuz bin iki yüz kumda düzenleniyor. Burada iki ekürü grubu var. İkisini de yazmak isteriz. Favorimiz üç numara Akçadağ Ferit Yardımcı. Rakibi bir numara Ağacan Kızı. Ağacan Kızı'nın bu arada üç tane ekürüsü var. Kendisiyle birlikte. Ve sekiz numara Kervanat son olarak da yazdık. üç, bir, sekiz diyoruz. Zaten e, bayağı bir at yazmış oluyoruz ekürlerle. üç at yazdığımızda üç, bir, sekiz. Gelelim beşinci koşu bankomuz burada. Şart iki dişi iki yaşlı İngilizler bin iki yüz kumda. Ben bu yarışta altı numaralı Ultra Violence'in kazanmasını bekliyorum. Ferit Yardımcı ile bankomuzdur altı numara beşinci ayakta.
Son koşu şart beş, üç çıkar İngilizler bin iki yüz kuma çıkıyorlar. Bu yarışta ise üç numara Kaptenim Marshall Ahmet Hasan Bayar favorim. dört numara Nice Necmi Altın rakibi. sekiz numara Şimendifer Sami Kaplan ve on numara Seyrin Yeli Ferit Yardımcı'yla yeri olanlar ekleyebilirler. Sıralama üç, dört, sekiz ve on şeklinde oldu. Böylece tüm altı koşuyu kısaca sizler için değerlendirdik. Bankomuz beşinci ayakta altı numara üzerine bir altılı ganyan hazırladık. Sizler de kendi düşüncelerinize göre yeniden bir değerlendirme yaparsınız. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Beğeni ve yorumlarla desteklerinizi her zaman olduğu gibi bekleriz. Şimdiden herkese de bol şanslar dilerim.